Apple'ın yüzü Trabzon'dan oldu diye bir haber var. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Mustafa Mert on yedi yaşındaymış. Gidecekmiş, Apple'ın yüzü olacakmış. Ne yüzü olacak, nasıl olacak? Haber böyle bazı haberler var. Havada asılı duruyor böyle. Hmm, Apple'ın yüzü olacakmış. Hangi Apple'ın? Nerede? <laughs> Hiç bundan şey yok. Bunu Apple'cılar mı acaba üflüyorlar dışarıya? Ya işte bir şunun haberini yapsanız bak bilmem ne olacak falan diye. Bilmiyorum. Rusya'nın en seksi erkeği seçilmiş. Kim dersiniz? Tahmin edin. Zaten bir ihtimal var. <laughs> Kim? Rusya'nın en seksi erkeği deyince kim? Ha bak, Türkiye'nin en seksi erkeği desen hani Kerem var, Kenan var, <laughs> Kıvanç var. Tamam ya, Cüneyt yok, anladık tamam. Benden daha kıskanıyorum onları. Evet, Kerem'i kıskandığım için bu, bütün bu lafları ediyorum. Şeyde. Kim olacak abi? Rusya'da zaten tek adaylı bir yarış. Putin'miş. <laughs> Yiyorsa Putin değil de Navalny de mesela. Hmm, en seksi erkek Navalny. Öyle alın bunları, al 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 Merve, koy bunları <laughs> Navalny'nin yanına. Adam abi baksanıza ya, yakışıklılıksa yakışıklılık, kararlılıksa kararlılık. Daha diğer pozları var bir sürü. Ben yani Putin'deki güven bende yok. Rusya başkanı olsam <laughs> doğru belki de yani. O kadar güven olmasa Rusya başkanı olamaz belki de. Neyse, yarı çıplak fotoğraflarını vermiyoruz. Var ya, ayı avına gitti, ata bindi, bilmem ne oldu böyle. Putin bir de böyle bizim Özal'da. Abi Türkiye'nin en seksi erkeği iki bin yılında Ahmet Mete Işıkara'ydı. Deprem Dede. Daha önce Turgut Özal'dı yani. Hani böyle bir yarış vardı. Mehmet Ali Birand'tı. Tamam, Mehmet Ali Birand yakışıklı değil, sempatikti ama yakışıklılık nedir yani? Yakışıklılık sadece fizikle değil ki. Yakışıklılık biraz yarattığınız intibayla da bir şekilde kazanılan bir şey. Yoksa bakıyorsun tamam Kerem yakışıklı, Kenan yakışıklı, Kıvanç yakışıklı da neyse canım yani. Bana söz düşmez. Biraz şu şeyi aç ya, çok sıcak. Hava ne kadar? Aç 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 iyice. Ha bak yazmışlar. Türkiye'nin en yakışıklısı Recep Tayyip Erdoğan yazmış. Bitti tartışma. <laughs> Yani orada bile bölünebiliriz. Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında bir anket açabiliriz yani. Türkiye'nin en yakışıklısı kim? Bir de bak sevdiğim böyle şeyler hani. La oğlum bize ne diyeceğin haberler var ya. İşte Orlando'da birisi gitmiş Disney'de e, şeyini ölçtürmemiş, on beş bin dolar ceza ver, kesmişler. Ya bize ne ya? <laughs> Ya ne, ne haber mi bu şimdi yani? Bugün bütün sosyal medyada şey var. TikTok'ta twerk dansı yapan Papua Yeni Gine güzeli tacını kaybetmiş. <laughs> Habere bak.
Şimdi Papua Yeni Gine'nin güzellik kraliçesinden bize ne diyebilirsin? Yani Papua Yeni Gine'den bize ne? Yani bir defa çok uzak. Dünyanın öbür tarafında, yerinde bilmiyorum haritada. Herhalde dünyanın öbür tarafında bir yerde. Orada bu hanımefendi güzellik kraliçesi seçiliyor. Evet, hani ondan da bize ne. Ve de twerk dansı yapıyor. Hala bize nenin bize nenin bize nesi. <laughs> Bir de tacı elinden alınıyor. Tacı da zaten böyle şey taçmış. Hay Allah'ım ya. Çok da güzel değilmiş ayrıca. <laughs> Abartılmış. TikTok'tan al haberi. Leonardo da Vinci'nin tablosu N F T'de satışa çıkartılmış. Bu arada N F T denilince açtığımız bir yol açtık. Arkamızdan gelenler var. Sağ olsun Seba Tümer de gelmiş arkamızdan. İzzet Pinto kardeşimiz bir doksan bin dolarda, doksan bin lirada Saba Tümer'in kahkahasına vermiş. Gülben boş durur mu? <laughs> Elbette ona bir şey olmaz. O da çıkartmış. Bana hiçbir şey olmazı satıyor. Neyse ki Sabah da aldığı parayı bağışlamış benim yaptığım gibi. Bağışlamak lazım. Yani biraz işin şakasındayız, biraz şeyindeyiz ama işte şu anda yani insanların baksana her gün bilmem kaç işçinin işsiz kaldığı, bugün Meral Akşener'in dediği gibi tarım işçisinin maaşlarını söylüyor. Yılda dört bin beş yüz lira kazanıyor ya diyor. Yılda. Günde on üç lira kazanıyormuş tarım işçileri. Şimdi böyle bir ortamda ben ne diyeceğim? Aa, seksen bin lira para aldık hadi gel yiyelim mi diyeceğim yani. Kimse de demez, diyemez, dememeli. Saba Tümer de dememiş zaten. Ve de almış parayı anında üç tane artı Darüşşafaka'ya vermiş o da. Bizim Darüşşafaka'daki kampanyamız nasıl bakayım bir ne kadar para toplanmış? Cüneyt Özdemir yardım kampanyası diye bir şey açmıştık. Onun da linki duruyor bakayım. Son duruma bakayım bir şeyden. Ee, işaretlemiştim şurada, bir saniyenizi rica edeceğim. Hı, buldum. Darüşşafaka. Kaç lira toplanmış bakalım. yüz on iki bin altı yüz lira. Allah bereket versin işte ya. Genç kızlarımız, genç çocuklarımız eğitimine giden bir para. Ben yetmiş dokuz bin lira yatırmıştım. yüz on iki bin lira olmuş sizin sayenizde. Teşekkürler. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İlginç haber söylemeye çalışıyorum da bulamıyorum yani. Ya gelin şu şeye bakalım ya. Dubai'deki fotoğraf çekimine götüreyim ben sizi. En ilginç haber o. Yani dış haberlere bakıyorum. Rusya ile Ukrayna arasında bilmem ne var. Bunun aman boş ver, hiçbirini nasıl olsa iplemiyorsunuz yani. Rusya ile Ukrayna arasında bir çok gerginlik var. Kime ne abi? Ne kadar umurunuzda yani. Hani uzun uzun bunu tartışalım demeyeceğim tabii ki. Dubai'deki fotoğraf çekimine götüreceğim ama orada da görüntüleri verebiliyor muyuz? Ne kadar verebiliyoruz? Biraz buzlasaydınız. on bir tane Ukraynalı manken Dubai'ye gidiyorlar ve de çırılçıplak, inanabilir misiniz yani? Çırılçıplak, anadan üryan.
Yan yana geliyorlar bir tane rezidansta gördüğünüz gibi ahanda bu fotoğrafları çekiyorlar. <laughs> Dubai şokta tabii. <laughs> Lan bir dakika ne oluyor? İstanbul'da mıyız demiş adamlar. <laughs> Burası İstanbul değil kardeşim demişler. Nerede abi şöyle bir manzara İstanbul'da? Ya manzara derken mankenlerin baktığı manzaradan bahsediyorum. Demek ki çok güzel bir manzara var. Öyle bir manzara ki insandan böyle şey hissi doğuruyor. Ya şöyle bir çırılçıplak bakayım doya doya doyurmuş. Hepsi de çırılçıplak girmişler. <laughs> Yani ne bileyim bir tane fotoğraf çekimi olmuş yani. Ee, ve de fotoğraf çekiminden sonra ne olsa beğenirsiniz. on binde tutuklamışlar adamların. Aa, siz misiniz manzaraya bakan demişler. <laughs> Bu manzaraya bakmak <laughs> yasak değil ama böyle bakmak yasak demişler. Ondan sonra kaç? yirmi modelmiş ya. yirmi modeli almışlar, gözaltına almışlar. Ve de e, kamu ahlakına aykırı hareket etmekten altı ay hapis cezası, beş bin dirhem, on bir bin lirada para cezası alabileceği belirtiliyordu. Biraz önce de tabii ki internet siteleri bu görüntüleri eze eze verdikleri için. Ne olmuş on bir Ukraynalıya falan? yirmi Ukraynalıya ne olmuş? Yap bir galeri de öğrenelim bakalım. <laughs> Sen de öğrenmek için galeriye bakıyorsun. Hmm, tek tek onların fotoğrafları koyuluyor. Sınır dışı edeceklermiş. Ya böyle, böyle ne var yani? Baksa ne olur manzaraya, anlamıyorum ya. Bu ne muhafazakarlık? Bırak baksın gönlünce manzaraya. Niye bu rahatsız ediyor sizi kardeşim ya? Allah Allah.